Kılıçdaroğlu partisinin Milletin Sesi mitingleri kapsamında Mersin mitingine katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, dünkü TÜİK ziyareti sırasında yaşananları hatırlatarak TÜİK'in rakamları üzerinden emeklinin aylığını, asgari ücretlinin aylığını, memurun aylığını belirliyorlar. Yani milyonlarca kişinin aylığını düşük rakamlar üzerinden belirlemeye çalışıyorlar. Bunu herkesin bilmesini isterim. Ben TÜİK'e sizin hakkınızı korumak için gittim dedi.
Domates alırken görmüyor mu bunlar? Talimat gelmiş, indireceksiniz. Neden gittim? Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamları üzerinden emeklinin aylığını belirliyorlar. Asgari ücretlinin aylığını belirliyorlar. Memurun aylığını belirliyorlar. Yani milyonlarca kişinin aylığını düşük rakamlar üzerinden belirlemeye çalışıyorlar. Bir de akademisyenler var, yani üniversiteden hocalarımız var. Bu işin uzmanları var. Onlar da oturdular, bir hesap yaptılar. Ve onlar da aynı tarihte, aynı gün, aynı saatte onlar da rakamları belirlediler. Türkiye İstatistik Kurumu yüzde üç belirliyor, onlar yüzde dokuz belirliyorlar. Farka bakın Allah aşkına. Yıllık diyorlar enflasyon yüzde yirmi bir, hocalar diyor ki yirmi bir değil yüzde elli sekiz. Hangisi doğru? Hocalar, eli kalem tutanlar, aklı başında olanlar, bir yerden talimat almayanlar, doğruları halkla paylaşmayı şiar edilenler doğru rakamları söylüyorlar. Şunu bütün emeklilerin, bütün asgari ücretlilerin, bütün memurların bilmesini isterim. Ben TÜİK'e sizin hakkınızı korumak için gittim. Oradakilere soracaktım. Siz hangi araştırmaları yaparak bu rakamları buldunuz diye. Kapı duvar. Kapı duvar. İlk kez Türkiye Cumhuriyeti tarihinde milletvekilleri üstelik bir yere giderken önümüze duvar ördüler. Sanıyorlar ki o duvar bizi esir alacak. Duvarı aşmayacağız. Mersin'de, Mersinlerin huzurunda ve bütün Türkiye'nin huzurunda açık ve net söylüyorum. Sizin duvarlarınız vız gelir bize. Şimdi buradan ben söyleyeceğim. Lütfen birlikte tekrar edelim. Mersin'den Hakkari'ye, İzmir'e, Trabzon'a, Çankırı'ya, Çorum'a, Yozgat'a, Uşak'a, Denizli'ye, Hamburg'a, Paris'e, Almanya'ya, Fransa'ya, Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Geliyor gelmekte olan. Evet, selam olsun. Geliyor gelmekte olan.